من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Allah yolunda cihad ile geçen bir ömür. Allah yolunda cihad etmekten bizleri alıkoyan ilk sebep ailelerimizdir. Buraya gelenlerin hiçbiri ailesinin iznini alarak gelmedi. Eğer biz de ailelerimizi dinleyip geri dönmüş olsaydık, bu davayı kim omuzlayacaktı? Ne zaman anneme telefon açsam, on yedi yıldır kendisini görmemiş olmama rağmen beni eve çağırıyor. Eğer herkes giderse kim devam edecek diyen yiğit hattabları vardı bu ümmetin. Hala varlar ve kıyamete kadar da var olacaklar. Samir bin Abdullah, Kafkasya Yabancı Mücahitler Komutanı. on dört Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Suudi Arabistan'ın Arar şehrinde dindar, varlıklı ve kültürlü bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Tarih onu Allah yolunda ilerleyip öncü olan biri olarak hatırlayacak. Gençlik yıllarında dünyada patlak veren olaylar İslam dünyasındaki ve Arabistan'daki birçok genç gibi onun da ilgisini çekiyordu. Özellikle Filistin'deki intifada süreci ve Afganistan'daki Sovyet işgaline karşı süren mücadele Komutan Hattab'ın odak noktası olmuştu. Afganistan'daki Arap savaşçıların en önde gelen isimlerinden olan Abdullah Azzam, Komutan Hattab'ın ilgisini arttıran en önemli isim oldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Afganistan'a gitme kararı alarak ülkede Sovyetler Birliği'ne karşı devam eden savaşa katılmak üzere bölgeye gitti. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Mayıs ayında Afganistan'a giden Komutan Hattab, buradaki iki ayın ardından kısa bir süreliğine Suudi Arabistan'a geri döndü. Hacca giden ve yeniden Afganistan'a dönen Komutan Hattab, bunun ardından ülkesine hiçbir zaman geri dönmeyecekti. Komutan Hattab'ın bir sonraki durağı da Tacikistan'daki İslami grupların talebi üzerine Tacikistan olacaktı. Komutan Hattab, Tacikistan'daki çatışmalarda bir el yapımı bombayı kullandığı sırada bombanın elinde infilak etmesi sonucu sağ elinin iki parmağını kaybetti. Tacikistan'ın ardından Afganistan'a yeniden geri dönen Komutan Hattab, burada Kafkaslar'da Rusya'ya karşı süren savaşa dair bilgi sahibi oldu. Bölgeye dair ciddi bir bilgiye sahip olmayan Komutan Hattab, Çeçenistan'daki mücadelenin İslami bir yapıya sahip olduğunu görmesi üzerine bin dokuz yüz doksan beş yılında grubunun bir kısmıyla birkaç hafta kalmak ve durumu yakından tahlil etmek üzere Çeçenistan'a gitme kararı aldı.
Burada bölge halkıyla ve liderlerle birçok görüşme yapan Komutan Hattab, elindeki kamerası sebebiyle bir gazeteci olarak algılandı. Çeçen direnişinin önde gelen liderlerinden Şamil Basayev ile tanıştı ve hayatının sonuna dek sürecek yakın bir ilişki kurdu. Burada ilk olarak Arap, Dağıstanlı ve Çeçen savaşçılarla küçük gruplar tesis eden Komutan Hattab, zamanla askeri kapasitesini arttırdı. İslami ilim ve medya alanında da yapılanmalar oluşturdu. Çeçenistan'daki ilk operasyonunu Karaçoy'da bir Rus konvoyuna düzenleyen Komutan Hattab ve arkadaşları beş aracı ve kırk bir Rus askerini öldürdü. İlk savaşın sona ermesiyle Ruslar Çeçenistan'dan çekilirken Çeçen hükümeti Komutan Hattab'ı Cesaret Madalyası ve tüm generallik rütbesiyle ödüllendirdi. Birinci savaş son bulduktan sonra Şamil Basayev ile birlikte mücahitlerin eğitilmesi için bir kamp kurdular. Çeçen ordusuna bağlı bu kampta Kafkasya'nın her yerinden binlerce genç hem ilmi hem askeri eğitim gördü. Halkla özel olarak ilgilenir, onlara güzel muamele ederdi. Şehit ailelerine sürekli yardım ederdi. İslami eğitime çok önem verirdi. Kendi emrindeki askerlerle çocukları gibi ilgilenirdi. Devam eden yıllarda Komutan Hattab, Şamil Basayev ile birlikte faaliyetlerini sürdürdü. İkinci savaş patlak verdiğinde Komutan Hattab Ruslara yönelik gerilla saldırılarını organize etti. Komutan Hattab'ın söz konusu saldırılarda elde ettiği başarılar Rusya'nın onu ortadan kaldırmaya yönelik isteğini arttırdı. Uzun süren planlamalar sonucu Komutan Hattab'ın ailesinden geldiği söylenerek kendisine Rus istihbaratının çift taraflı bir ajanı tarafından verilen zehirli mektup ile suikaste uğradı. Ve o yiğit savaşçı bir münafığın elinden şehadet şerbetini içti. Onun ölümün hak olduğuna ve Allah'ın takdir ettiği zamanda geleceğine imanı sonsuzdu. Birçok kez ölüm tehlikesi atlatmasına rağmen bugüne kadar gelmemişti ve şehadet onu zehirli bir mektupla buldu. Komutan Hattab on dokuz Mart iki bin iki gecesi saat üç sularında Allah yolunda cihad ile sonlandırdığı bu dünya hayatından ebedi olan naim cennetlerinde, yeşil kuşların kursağında gördüğü bu nimetler karşısında sevinmektedir. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığı müjdesinin sevincini duymaktadırlar.
Onun hayatı bütün Müslüman gençlere örnek bir hayattı. Dünyaya meyil etmeyişi, ümmet bilinci ve takvası ile herkese örnekti. O yaşadığımız yüzyılın komutanıydı. O da diğer kardeşleri gibi Rabbine gitti. Rabbimiz onu Firdevs'inde ağırlasın ve onu Peygamber Efendimiz ve şehitlerimizle haşretsin. Allah'tan istiyorum ki beni cehennem azabından korusun, bana merhamet etsin ve cennetlerine yaklaştırsın. Ondan Firdevs-i Âlâ'yı istiyorum. Şehit komutan Hattab. Ey Rabbimiz, sen yoluna tüm ömrünü feda eden yiğit komutan Hattab'a merhamet et. Şehadetini ve duasını kabul et. Allahümme amin. Davamızın sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamddir.